Ha, sesimiz gidiyor mu ona göre konuşak. Dedikodu yap.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor. Açtım. Dur, linki de vereyim.
Oğlum Redshire attı. Ben Square'le ne yapacağım? Bir de şey saldırı savunmaya. Neyse sola spot ver.
Bak ben yayın açtığımda nasıl olacak? Bu kalitede yayın verebilen yayıncı yok ya.
Kaç K veriyorsun bitrate?
10.000.
10.000 bitrate veriyorsun. Seni izleyemezler ki abi. YouTube'dan mı veriyorsun?
1400. Aynen.
Abi Twitch'ten izleyemezler de YouTube'dan belki izlerler.
Twitch'te zaten veremezsin. Twitch'te veremezsin zaten 10.000'i.
Twitch'te zaten 6000'i geçince bir yani adamın izleyenin interneti iyi değilse zaten izleyemiyor hiçbir türlü. Pıt pıt kasıyor.
Bak şimdi
YouTube bir biraz daha iyi konu, o konuda iyi.
açtın mı?
Açtım da izleyemiyorum şu an maçtayım.
Tamam, izlerken söyle bak, şey yapayım bir de savaş yapayım. Yani hiç donma, kasma, titreme, ne bileyim.
Ekran kartı ne abi?
3060 Ti.
Kasmaz ki abi senin internet değerlerin ne? %100 mü?
1050.
1050 o da iyi. Yani senin kasma ihtimali yoktur büyük ihtimal.
Yok.
Pikselleşmez bile. Gir bakayım maçı bir alt tab yapayım ben. İzleyeyim.
Girelim bakalım.
Hadi iyi, öyle bir ihtimal yok o sistemde ya.
Ha, siktir ya, sevmediğim harita.
YouTube'da para var mı abi ya? Ben de gireyim YouTube işine.
Bilmiyorum ki var mı yok mu. Ses yukarısı, oyunun sesi nasıl kısayım.
Hiç para odaklı düşünmedim YouTube'u ya. Bol sıkalım abi.
Zevk için yapıyorsun o zaman.
Aynen öyle. Son dönemde biraz replay videosu attım. İzleyen olur mu dedim. İzleyen olursa biraz atarım, güzel savaş dedim. Baktım sessiz, yorumsuz olunca olmuyor. Ankaralı Poseidon diye bir arkadaş var mesela. YouTube'da videolarını görüyorum. Mesela o herif replayleri aynı zamanda yorumluyordu.
Gördün mü?
Öyle olunca milletin şeyine geliyor herhalde. Hoşuna gidiyor herhalde.
Millet boş video izlemeyi sevmiyor. Ben de sevmiyorum yani. Böyle bir şey, biri bir şey anlattığı zaman seviyorum ben. Ama ne bileyim boş muhabbeti de sevmiyorum. Şey, bilmediğim bir şey anlattığı zaman dinliyorum mesela bir. Ama bot konusunda bilmediğim bir şey çok nadir. O yüzden de çok kişiyi dinliyorum. Bilmiyorum, biraz ego.
Şuradan karşıya geçesim var ama. T110 E3 gibi. Oha, kimden yedi lan o öyle? Var mı herhangi bir şey? Bulanıklaşma bilmem ne yapma falan.
Şu an bakıyorum. Yok, sıfır. Dedim ki o sistemde imkansız biraz. Bulanıklaşma. Çok zor. Ben açayım <laughs> piksel piksel izlersin şimdi. Adamlar sövüyordu bana. Gözüm bozuldu. Kapat izleme kardeşim diyorum. Ben kendim izliyorum diyordum. Maça bak lan, ortaya kimse gelmemiş. Bu nasıl 10 tier oyun ya? Bak ben olsaydım şu pozisyonda şu an 4005'ten tek yemiştim. O arada. Çıkıp bana vurmuş kesin. Bak CD'ye bak. Yaldır yaldır gidiyor, mermi yemedi.
Şu an yan ekranda ben de bakıyorum da en ufak bir şey yok ya.
Abi zoom out yapıp biraz sağ sol yapıyorsun ya. Çok az oluyor o zaman da. Onda hiçbir şey yok.
Ya onda da olsun canım. Ya başkalarında hepten şey şu, mesela başka yayıncılara bakıyorum. Hatta Barış Tayfur'a falan bakıyorum mesela. Yok abi, adamlar da hepten çöp oluyor öyle bir durum. Bak yılların yayıncısı mesela. Çok iyi kalitede yayın ayarları yapıyordur kendi kendince sistemine, internet hızına göre falan. Adam sağa sola çevirince neredeyse şeye dönüyor anasını satayım.
Sen ultra'da mı oynuyorsun maksimumda?
Hemen hemen birçok şey ultradadır, maksimumdadır. Bazı şeyleri sırf dikkatimi dağıtmasın diye kıstığım şeyler.
Ben de hepsi kısık işte. Hiçbir şey açık değil. Yani dünyanın en iyi sistemi olsun yine öyle oluyor.
Ya bak şöyle göstereyim bak ayarlar, grafik, detaylar. Bak hani patlama efekti cart curt olmasın diye, yani dikkatimi dağıtmasın diye kıstığım şeyler bazıları.
Sende yayında bayağı da bir delay var. Bir 20-30 saniye var herhalde.
Delay yoktur ya.
Var var.
Var var.
Bir 20-30 saniye var.
O olacak abi, o normal bir şey o.
Ben de 3 saniyeydi.
Ölürsek ölürüz abi. Korkanın çocuğu olmazmış ya. Nerede o FV 4005 arkadaşım kardeşim? VT off.
Tank niye bu kadar saçma sektiriyor?
Hangisi?
Senin oynadığın.
752 mi?
Hı.
Saçma bir zırhı var çünkü abi.
Şuna bak. <laughs> What the sektörü, PV sektörü. Ben daha yeni görüyorum da. 257 gibi bir zırhı var herhalde.
Ya acayip saçma bir zırhı var. Şarjörlü. Şarjör sistemi IS-3A gibi değil. Öyle olsa çok 10 numara olurdu. Ne bu savaştan niye çıkmadı bu? Oyunu kapatacağız anlaşılan. Neyse bu dene şeydi zaten. Hani yapsam böyle yapacağım yani.